Evet, Çaldağ sertifikalı organik Saanen keçiciliğini başlatan Kemalettin Oktay abimiz bütün yoğunluğunu bu işe adadığı için şimdi çekimini yapmak üzere buradayız.
Evet, şimdi değerli hayvanseverler, değerli doğa sevenler, değerli Saanen sevenler, organik beslenmeyi yaşam tarzı haline getirenler. Şu anda Amasya Gümüşhacıköy ilçesi Gümüş kasabası Çal Dağı'nın eteklerindeyiz. Çaldağ sertifikalı organik süt keçiciliğini bu bölgede başlatmak istiyoruz. Çünkü bu bölgede ekosistem buna çok elverişli. Bitki e, çeşitliliği buna çok elverişli. Özellikle bu dağlarda bulunan kekik otu gerçekten e, keçi sütüne ayrı bir lezzet katıyor. Dolayısıyla biz e, Oktay Çiftliği olarak bu projeyi zaten yürütüyorduk. Dolayısıyla bu projeyi tamamen genele yaymak istiyoruz. Gümüşhacıköy'ü organik süt keçiciliğinde marka haline getirmek istiyoruz. Zaten organik tarımda, ekoturizmde marka olan Gümüşhacıköy. Tabii burada Buğday Derneği'nin büyük bir katkısı var. Buğday Derneği'nin büyük bir e, katkısı var. Dolayısıyla biz de bu projeyi tamamen insan sağlığına katkıda bulunmak amacıyla gerçekleştirdik. Görüldüğü üzere karşıdaki dağ Çal Dağı. İnşallah burada üreticilere, üreticilere burada e, süt keçilerinden değerli bürokratlarımız taşını, elini taşın altına koyarlar. Buradan tabii siyasilere sesleniyoruz. E, Amasya yöneticilerine, idarecilerine sesleniyoruz. Biz bunu başardık. Neden diğerleri başarmasın? Neden organik süt insanımız içmesin diyoruz. Sevgi ve saygılarımızla.